Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün İstanbul'da aslında böyle nasıl diyeyim, böyle tamamen gezeceğimiz bir gün.
İnşallah.
Biz uyandık, kahvaltımızı yaptık. Otelde kahvaltı çok güzeldi. Ben beğendim. Eymen burada hani bayağı bir, bir şeyler yiyebildi yani.
Maşallah maşallah benim yavruma.
Değil mi? Yani çok çok güzeldi gerçekten kahvaltı. Şimdi kahvaltımızı yapıp çıktık. Zaten direkt ondan önce hazırlanmıştık ki oradan direkt çıkalım.
Evet.
Nereye gidiyoruz bugün? Eminönü'ne.
Çok güzel bir gezi yapacağız bugün gençler. İnşallah.
Evet, inşallah sizinle de böyle paylaşmak istiyorum. İstanbul'u böyle gezmeyeli gerçekten çok uzun zaman oldu. O yüzden güzel güzel gezip size de göstermek istiyorum inşallah. Evet, Eymen burada arkada.
Babam.
Minnoş. Aşırı mutlu.
Bir şeyler mırıldanıyor yine. <laughs>
Aşırı mutlu. Uykun mu geldi senin? Sabah babası bir güneşliği açtı. Ama var ya, öyle bir ışık yok.
Bir anda karanlık, bir anda aydınlandı.
Ama o kadar çok ışık vardı ki, o kadar çok şey güneş vardı ki.
Evet.
Yani aslında çocuk zorla uyandı diyebiliriz. Neyse.
Ama bayağı şey yapıyordu Hatun ya. Böyle uyanma hareketleri yapıyordu yani.
Ya hey hey.
Ya <laughs> şu caminin güzelliğine ya Rabbim ya.
<laughs> Ay.
Atalarımız neler yapmış ya. Maşallah, bak bak bak. Sütunlara bak. El işçiliğine bak.
Şuna bir bak. Şimdi gidiyoruz Eminönü'ne, orada size güzel güzel çekimler yapalım.
Evet.
Evet.
Cuma, Cuma'ya yetişebilirsem e, Ayasofya'da kılacağım inşallah.
Evet.
Yoksa aşağıda yeni camide kılarım. Önce bir Eminönü, Eminönü'nü gezelim. Sonra Cuma namazımızı halledelim.
Aynen.
Ondan sonra da bakalım duruma göre.
Hadi bakalım. Ya park yeri bulduk.
Bir saattir park yeri arıyoruz. En sonunda bir tane bulduk.
Evet, çok şükür ve akşama kadar kalabiliriz.
Aynen.
Süper bir şey.
Şimdi
Eymen Buğra burada. <laughs> Hafif bir esintisi var. Ama bir şey olmaz. Şimdi biz buradan başlayacağız ha?
evet, yeni caminin oradan başlayacağız. Mısır çarşısı, ar- arka taraflar, oraları gezeceğiz. Orada bir Berlinerci vardı, hatırlıyor musun? İnternette görmüştüm.
Evet.
Oraya bir uğrarız. Gel hayatım.
Hadi bakalım. Aha, Burak'ın koşturuşa bakın. Ay. Ben de koşturayım bari. La beni bıraktın.
<laughs>
Çocuğunu aldın gittin, beni bıraktın.
Gel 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 gel.
Koştur koştur koştur.
Sen de Mihri Aksamızı al gel annesi.
Belli oldu.
Evet.
<laughs> Aynen, Türk kahvemizi aldık.
Kahvemizi aldık. Şimdi gel Sultan.
Şimdi güzelce ne gezeceğiz buraları. Mısır çarşısına bir girdik. Aa, burada ne kadar tatlı şeyler var. Kupalar, mupalar falan, emayeler.
Seversin böyle şey.
Ha, şu yeşiller de çok değişik duruyor. Hoş duruyor. Oh. Ay sonra bir ara portakal, limonlu su, su değil mi?
Hı hı.
Aa, şunlara bakayım bir. <laughs>
yirmi lira, yirmi lira.
Güzelmiş ha.
Aha.
Eskisini kullanırım. Bunu alalım ben.
Beyza Hanım yine bir işler peşinde.
Bakayım burada ne kadar?
Kendisine soruyoruz Beyza Hanım. Neyin peşindesiniz? <laughs>
<laughs> Bu ne kadardır acaba? Sorsana.
Soralım canım. Evet. Israrlarımıza rağmen neyin peşinde olduğunu söylemiyor Beyza Hanım. Ne? Ne kadar?
yirmi beş.
<laughs> Aman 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 aman. Kaç kaç kaç. <laughs> Bak bakalım. Evet gençler, bakın Berlinerci'yi bulduk. Hayatım gel. Bak bakalım, çilek, frambuaz, çikolata. Hatun Bavyera da var sizin eyalet. Double çikolata. Şu neymiş? Şu da farklı bir şey. Sen hangisinden yiyeceksin?
Evet arkadaşlar, kestanemizi aldık. Vallahi görünce canım çekti. Eymen Burak uyandı, o da uyuyordu. Vallahi dümdüz yatırdık. Şimdi uyandı.
Evet.
O ilk deneme Burak'tan.
Hadi bismillah.
<laughs> Güzel güzel açık açıklar. Az önce de bir takipçimizi gördük.
Evet.
Hadi bakalım, şimdi bize afiyet olsun.
Evet, bu camiyi ilk defa görüyorum ben de hayatım. Hobyar Camii diyor. Gençler şimdi buradan yavaş yavaş Ayasofya'ya doğru gidiyoruz. Ayasofya'da cuma namazımı kılacağım. Ondan sonra bakalım. Aklımızda bazı şeyler var. <laughs> Gençler Gazze'ye umut olmak için İ H H'nın Gazze yazıp otuz yetmiş ikiye yolluyorsunuz ve beş T L bağışta bulunuyorsunuz. Orada bombardımanda evleri yıkılan insanların tekrardan evlerinin yapılabilmesi için İnşallah hep beraber yardım edelim. Değil mi Sultanım? Evet.
Ya sen nerelere çıktın?
Gençler lisede e, arkadaşlarla gelirdik Beyazıt'a. Orada Ali Paşa'da falan takılırdık. Oradan bir yürümeye başlardık. Sultanahmet, Gülhane, Eminönü, Ka- e, Karaköy, oradan Beşiktaş'a doğru, işte Ortaköy'e doğru hepsini yürüyerek gezerdik.
Burnunu kapat. <laughs>
Bu köşede de böyle soluklanırdık yürüdüğümüzde. Böyle otururduk.
Vay be.
Hey gidi benim Ensar kardeşim, biliyorsunuz avcılarda Yusufcan var, Yusufcan Bayrak. Ondan sonra bir tane elle gezerdik hey gidi. Hadi bakalım.
Vallahi hadi bakalım.
Anılarım canlandı.
<laughs> Ah, şimdi de oğluşunla geziyorsun buraları he?
Evet, zaten Ayasofya'ya geldik yukarısı. Evet, oluşuna geziyoruz. İnşallah seneye de kızımızla beraber gezeriz.
İnşallah.
Eymen burası da senle geziyorduk annesi.
<laughs> Vallahi. Ah, ah, hadi bakalım.
Gençler bu Ayasofya'nın, Sultanahmet'in olduğu böyle büyük bölmeyi tamamen kapatmışlar ve güvenlikle alıyorlar polisler içeri. Bence mantıklı bir şey. Sonuçta Ayasofya'yı camiye çevirmemiz <laughs> çoğu şeyi rahatsız etti. Evet. Şimdi ne yapalım? Şöyle geçelim. Hayatım hatırlıyor musun? Şurada çimenlerde oturup iftar yaptığımızı.
Ah ah, hatırlamaz mıyım?
Muratlar, Zafer abiler hep beraber.
Hatırlamaz mıyım ya?
Ey gidi. Tıklım tıklım doluydu buralar. Pıs pıs. Oy, kuyruğunu kesmişler yavrumun.
Hmm.
İşte. Yapacak bir şey yok.
Ah yavrum.
Buraya bak ya.
Burayı çekeyim.
Hı hı. Seccademi aldım gidiyorum. Karşılıklı okuyorlar, dinle bak. Biyo biyo. Evet, Ayasofya'da Cuma'yı kıldım. Şimdi de Sultanahmet'teyiz gençler.
Evet, iki tane takipçimle karşılaştık.
Evet. Şu ağaca bak ya maşallah. Evet. Biraz da burada gezelim. Sonra Eminönü'ne doğru geçeceğiz tekrardan. Gülhane Parkı'na geldik gençler. Mısır aldık şöyle ben e, pişmiş mısır, közde, sultanım süt mısır. Beyza Hanım çalışıyor musunuz?
Evet.
Hem tatilimi yaparım hem çalışırım diyorsun he?
<laughs> Evet, ekiple bir şeyler.
Evet. Olsun.
Ne kadar güzel bir yer ya.
Çekeceğim bir
Aha, tamam canım. Gençler şöyle Gülhane Parkı'nı aşağı kadar gitmeyeceğiz. Şöyle bir girişinde dolanıp çıkıp öbür taraftan Eminönü'ne ineceğiz. Çünkü burası yolu biraz uzatıyor. Değil mi sultanım?
Evet. Şurada yiyelim de kimseye yaklaşmayalım.
He. He, bir de selfie yapalım. <laughs> Beyza Hanım.
Evet.
Oğluşum da mı yiyor?
Evet.
Babam. Afiyet olsun.
<laughs> Beğendi.
Gençler simite bayılıyor. Mısır'a da herhalde bayıldı. <laughs>
Bak şimdi gene vereceğim. Oo.
Hmm. Afiyet olsun babacığım. Be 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 be. <laughs> Gençler bakın bin beş yüz dokuzda ikinci Bayezid devri ulemasından Tebrizli Muhyiddin Mehmet Efendi tarafından yaptırılmış. Hasan Ünsi Hazretleri Aydınoğlu Tekkesi. Evet. Baksanıza bir içeriye, hep tarihi eski Osmanlı mezarları. Bakın orada Es-Seyyid El-Hafız El-Hac Mühürdar Osman Efendi Hazretleri. Vefat tarihi miladi bin sekiz yüz altmış beş. Evet. Öyle. Neler var neler ya. Evet, Hasan Ünsi Hazretleri'nin de herhalde kabri şerifi burası. Evet, bir Fatiha okuyalım inşallah.
Ya siz aşk mısınız?
Biz öyleyiz annesi.
Evet arkadaşlar, biz şimdi neredeyiz? Neresi burası?
Hafız Mustafa'ya geldik.
Evet, Hafız Mustafa'da bir güzel tatlı yiyeceğiz.
Buraya Muratlar getirmişti bizi. Murat'la Ayşenur getirmişti.
Evet evet. Akşamüstüydü. O zaman gelip yiyip ondan sonra birazcık dolaşıp geçmiştik.
İnanılmaz tazelikte pastaları var ya.
Evet.
İnanılmaz.
Ben çilekli pasta söyledim.
Geldi.
Aha. Teşekkürler. Evet.
Dilime bak kocaman.
Sen de yersin benimle he?
<laughs> Yerim yerim.
Yanına da çay geliyor. Şimdi böyle yiyeceğiz. Eymen burada yanımızda. Anne.
Ha, babam sana da bir tane vereyim mi? Anneye söyleme.
<laughs> Hayır, yok. <laughs> Ben kendimi sanırım uzun bir süre çekmedim.
Oh. Olabilir.
Evet arkadaşlar, valla dehşet yorgunum. Yani öyle böyle değil.
Ay. Bayağı gezdik.
Yürüyecek halim kalmadı. <laughs> Biraz da hamilelikten ötürü artık yani çöktüm kaldım.
Çok şükür ya.
Yani saat şu an dörde gelecek ve bir sabahtan beri geziyoruz. Evet.
Evet, üç buçuk saat vallahi.
Vallaha Çok güzel ama çok güzel gezdik.
Hmm.
Yani o kadar içime sindi ki anlatamam size. Birkaç böyle bir şeyler aldım, size gösteririm otele varınca. Şimdi ilk önce bir yerde yemek yemeyi planlıyoruz. Bugün kına var ama Eymen Buğra'yla ben gitmeyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Çünkü e, hem Eymen Buğra yani zaten akşam olacak, hem zaten Burak da yanımda olamayacak. Bir yandan ben çocukla ilgilen derken zaten hani öyle hani e, şey bir ortam olacak. E, öyle hani, böyle hani.
Öyle hani, öyle hani. <laughs>
<laughs> O yüzden hani dedim Eymen Buğra'yı otele götüreyim, oyun oynatayım, yatırayım. Burak hani arkadaşlarıyla birlikte. Zaten kadın erkek ayrı.
Yani biz zaten yok, erkek yok. Biz sadece Şevki'nin yanında durmak için gidiyoruz.
Aynen öyle.
Şevki kardeşim.
Ben de hani şimdi Eymen Buğra'yı sokayım oraya falan istemediğim için ki hani ben de orada zaten pek bir şey yapamayacağım. O yüzden biz hani kınaya gitmeyelim dedik Eymen Buğra'yla.
Evet.
Yani inşallah hep beraber düğüne gideceğiz.
Aynen öyle.
Öyle yani. Bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra biz otele geçeriz. Burak hazırlanır dedi.
Hazırlan diye dedim de tişörtümü değiştireceğim. <laughs>
<laughs> Ondan sonracığıma e, ben de Eymen Buğra'yla ilgilenirim. Oyun oynatırım falan. Bayağı bir oyuncak getirmiştim. Özlemiştir o da oynamayı. Öyle oynar. O şekilde hallederiz inşallah.
Aynen. Aynen Yungen.
Evet. Şimdi bir tane burada tesis vardı. Yine bir kere biz Ayşenur'larla gelmiştik. Sanırım o videoyu bile hatırlayabilirsiniz.
Evet.
Ve orada bir makarna yediğimi hatırlıyorum ve güzeldi.
<laughs> Hangi sen şey orada mı yemiştin acaba?
Evet.
Şimdi bir şeydekine götürmüşlerdi bizi.
Orada.
E, yüksekte biraz denize bakan yer. Bir de bu denize sıfır olan yer burası. Burada ne yemiştik ben onu hatırlamıyorum.
Ha, onu bilmiyorum. Bir şey yemedik. Sanırım içeri giremedik mi? Çok mu yoğundu?
He, öyle bir şey oldu galiba.
Hmm.
Ama tesislerin yemekleri aynı.
İyi o zaman. Ben makarna yemiştim. Çok da güzeldi.
Evet.
Öyle bir şey yaparız yine.
Bakalım yine yer var mı yok mu, girebileceğiz mi?
Tamamdır. <laughs> Evet.
Maşallah. E senin yaptığın iş mi şimdi kanka?
Kanka.
Yolumuzu kapattı bizim. Hiç yakıştıramadım. Bir de çakarları var üstünde.
<laughs> Neyse hadi arkadaşlar biz yiyecek bir yer bulalım. Ondan sonra görüşürüz. Yemeğimizi yedik. E, tesiste makarna yoktu. Ben de orada olan şeylerden bir şeyler seçtim.
Burası balık üzerine bir tesismiş.
Evet. Sonra paket e, yaptırmak istedik. Eymen Buğra uyuyordu çünkü. Ama paket yapmıyorlarmış. E, o yüzden ben yemeğimden bir şeyler neye ayırdım?
Su kabına. İşte pilav, birazcık işte tavuk falan, piliç bir şeyler var.
Canım.
İşte salatadan domates falan bir şeyler vardı. Bunların hepsini koydum. Otele varınca Eymen buraya yedireceğim. Eymen burada burada.
Paket olmamız da çok garip aslında. Şu anda tam paket zamanı yani.
Evet.
İşte demek ki sosyal tesis yapmıyor.
Olabilir. Neyse ki ben çözümü buldum. <laughs> Evet. Şöyle içilen bir sudan güzel bir paket yaptık kendimize.
İçilen bir su mu?
İşte bir... Anladın sen. <laughs> Yani böyle bir şey yapmış olduk. Neyse. Evet. Sen de şimdi hazırlanıp gideceğine.
Evet sultanım.
Saat dört buçuk. Evet. Yaklaşık bir beş gibi çıkarsın.
Evet, burada ikindi kaçta okunuyor ya? Ankara'ya göre geçtir burası. Sultanım ne dersin?
Öyledir.
Öyle midir? Evet, daha var ya.
Evet.
Yarım saat otuz altı dakika diyor. Neyse ben yolda ya da orada kılarım ya.
Aynen. <clears throat> Annem acıktın mı?
Babam! Nasıl uyudun sen böyle güzel güzel ya? He.
Aslında Eymen buraya bir duş aldırmamız lazım.
Gagam. Çok olmadı biz ama duş aldıralı.
Ama e, saçı böyle bir tuhaf oldu bak. Bir de yarın düğün var.
Ya akşam alırız ya da sabah aldırırız. Ya akşam ben ge- geç gelmez gelirsen e, sabah aldırırız yani en kötü.
Zaten geç geleceğiz, sabah aldırırız.
En kötü öyle yaparız.
<laughs> Yani yapacak bir, yapacak bir şey yok yani.
Ha, haklısın. Evet.
Neyse tamam. Ee, yarın duş aldırırız ama yarın dışarı çıkarsak dikkatli olmalıyız.
Sıkıntı yok canım.
Ona göre gezeriz.
Aynen öyle.
Evet. Ah, her şeyi düşünmek lazım. Her şey.
Öyle.
Çocuk olunca böyle. Evet arkadaşlar, ben yine buraya geçtim. Biraz ışık kötü olabilir, kusura bakmayın ama şu an çekebilecek başka bir yer bulamadım.
Beyza'nın köşesi.
Dedim neyse burada çekeyim. Aldıklarımı göstereyim. Şöyle birkaç bir şey aldım Eminönü'nde gezinirken.
Baba.
Görünce dayanamadım. Şimdi hatta şundan bir tanesini açsam mı ki?
Ne o?
Şu akasya kaselerinden. Şöyle akasya kaselerini bilirsiniz bu şekilde.
Gözüküyor zaten ya.
Benim şimdi biliyorsunuz bir tane böyle yemek takımım var. Tamamen ağaçtan böyle işte çorba kasesi var. Ama çorba kasesi aşırı büyük. Onu çerezlik için kullanamam pek. O yüzden şöyle biraz daha küçüklerini e, almak istedim. Hem böyle mesela kahvaltıda reçel koyarım. Hem de böyle ne bileyim belki sofralarda bir şey olur koyarım diye düşündüm.
Tam çerezlik tam.
Aynen şöyle iki tane aldım. Sekizli olsun dedim. Her türlü seviyorum. Lazım da oluyor. Böyle akasya kaseleri zaten.
He.
Ondan sonra zaten orada göstermiştim. Şöyle Mehmet Efendi'den kahvemizi aldık. Sonra kuru çiçek almak istedim.
Babam.
Evde vazolarım var. Onları doldurmak için şöyle bir tane aldım. Ondan sonra
Baba. Babam.
şöyle bir tane aldım. Çok güzel duruyorlar. Ayrıca bunu aldım. Bunu hep görüyordum. Şöyle minik minik güller. Bunu böyle e, kahve sunumlarında suyun içine atıyorsunuz. Çok güzel duruyor. Dedim bari alayım, deneyeyim. Biliyorsunuz sunumu çok seviyorum. Aldıklarımız bu kadardı değil mi?
Evet canım, o kadar.
Evet, bu kadardı. Bayağı gezdik, bakındık, ettik. Güzel oldu yani. Şu at almak istediğim kuru çiçeklerimi de almış oldum. Evet, ben şimdi hemen buraya bir güzel yedireceğim. Zaten yemeğini gösterdim size. Ondan sonra muhtemelen biraz dinlenmek istiyorum. Tabii hemen buraya izin verirse oyuncaklarını falan koyarım.
Oh.
Onlarla oynar. Ben de bir yandan böyle biraz dinlenmeye bakarım. Evet, bugün benden bu kadar. Artık geri çekimler sende.
Oh.
Biraz kınadan çekimler istiyoruz.
Kınaya giremeyeceğiz ki biz dışarıda muhabbet sohbet.
Şevki'nin e, duygularını alalım.
Aynen, duygularını paylaşırız.
Şevki'nin duygularını.
Evet.
Aynen o şekilde. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben şimdi oğluşumu yedireyim bakalım.
Aa, kana sürüyorlar. Bak hayatım Haliç'te. Kano e, şey bak böyle hop hop. İkili ikili gördün mü?
Hı?
Bak çekiyorlar, gördün mü? Kanolar.
Ka- şey bir anda kana sürüyorlar sandım değil mi?
Yok yok.
Ne kanı ya dedim.
<laughs>
Neyse.